Şimdi temel nokta şu. 3 yıl kadar önce kamuda yeniden yapılanma diye bir sempozyum düzenlenmiş. Benim asıl eğitim ve seminerlerim liderlik ve yönetim üzerine. Gittim oraya, kriz çıkmamış, makam aracından giremezsiniz içeriye. Nasıl makam aracı anlatamam size. Gittim, ben konuşmacı olarak davet edilmişim. Benim yaşımda dinleyici yok. Bütün dinleyiciler, hepsinin korumalar kapıda, 400 dinleyici mutluluktan ölebilirler. Devleti yönetiyorlar ve çok mutlular. Kriz de çıkmamış, makam araçları, korumalar bilmemler. Biz geçtik oturduk konuşmacılar olarak ve herkes de bana bakıyor. Allah Allah, bu çocuğu niye çağırdılar acaba diye. Benim yaşımda dinleyici yok çünkü. Benden önceki müsteşar çıktı çocuklar ve dedi ki Türkiye'nin cep telefonu sayısı şu anda Yunanistan'ın bilmem kaç katıymış. Millet ooo falan, sağırlar birbirini ağırlar. Dünyanın 16. büyük ekonomisiymişiz biz. Haberiniz olsun sizin de. Ve uydu sayımız şu anda Yunanistan'ın bilmem kaç katıymış. Millet ooo en sonunda. Sıra bana geldi. Benim ama acayip moralim bozuldu. Ben dedim ki şu kağıdı dedim ben kenara bırakıyorum. Ben dedim konuşmacıları dinleyince başka dünyalarda yaşadığımızı fark ettim ve ben dedim başka bir şey anlatacağım size. Ve dedim ben merhaba diye başlıyorum çünkü kimin ne olduğunu bilmiyorum. Merhaba dedim. Çünkü benden öncekilerin konuşmaya başlaması 5 dakika alıyor. Sayın Bakanım, bakanımın halasının oğlu, işte onun dayısının oğlu falan diye onlar da mum yapıyorlar. Ben dedim hiçbirinizi tanımıyorum. O yüzden merhaba diye başlıyorum. Ben dedim size iki tane temel şey söyleyeceğim. Birincisi dedim, bugün eğer bir adam kendi parasını kendisi için harcıyorsa, şu anda siz kendi paranızla kendinize bir şey alacaksınız, iki şeye bakarız. Fiyatına ve kalitesine. Eğer dedim birileri başkasının parasını kendisi için harcıyorsa, ben devletin parasıyla kendime pardüs olacaksam sadece kalitesine bakarım. Hiç fiyatına bakmam dedim. Eğer birileri kendi parasını başkası için harcıyorsa bir tek fiyatına bakar çocuklar. Hiç kalitesine bakmazlar. Ama dedim eğer birileri başkasının parasını başkası için harcıyorsa ne fiyatına bakar ne kalitesine. Salon buz kesti. İşin kötü tarafı dedim, son 40 yıldır başkasının parasını başkası için harcarken kendinize %5, partilerinize %10 komisyon alıyorsunuz. Salon buz kesti. Şok herkes. Sonra döndüm müsteşara, dedim ki benim için gelişmişliğin şeyi, kriteri cep telefonu uydu falan değil dedim. Ne senin için dedim. Benim için iki tane kriter var dedim. Birinci kriter, ben çocukken dünyada bize vize uygulayan 5-6 tane devlet vardı çocuklar.
40 yıldır bu ülkeyi sizler yönettiniz. Aynı adamlar yönetti dedim. Bugün dünyada 200 devlet var. 170'i biz Türk'üz diye bize vize uyguluyor. İkinci kriter dedim. Cep telefonu sayısı bilmem ne, çok alkış aldınız dedim. Yunanistan'da çocuklar 5 yaşına kadar olan 1000 çocuktan 6 tanesi ölüyor. Türkiye'de 61 çocuk ölüyor. Türkiye'de 61 çocuk ölüyor. Fazladan ölen 56 çocuğu vergi kaçıran bir iş adamı olarak ben öldürüyorum. Alkollü araba kullanan servis şoförü öldürüyor. Rüşvet yiyen o müsteşarlar, bakanlar öldürüyor. İşini dünya kalitesinde yapmayan polis memuru öldürüyor. İşini dünya kalitesinde yapmayan doktorumuz öldürüyor. Hep beraber öldürüyoruz fazladan ölen 56 çocuğu. Hiçbirimiz bende bunun sorumluluğu yok demesin. Hiçbirimiz işimizi dünya kalitesinde yapmıyoruz. Ben bunları söyleyince salon buz kesti. Önce çok bozuldular. Çıkışta ayakta alkışladılar dakikalarca. Ama size ben bugün bunu söylemek için geldim. Bu ülke daha iyi bir ülke olacaksa sizin sayenizde olacak. Lütfen bizler gibi olmayın. Rüşvet yiyen, hayatta tek hedefi maaşım artsın başka bir şey olmasın, ben işimi kaliteli yapmayayım olmayan, lütfen çok kaliteli, çok iyi insanlar olun. Yoksa o fazladan ölen çocukların sorumluluğunu lütfen omzunuzda hissedin. Öyle yapın ki işinizi, Martin Luther King'in çok güzel bir sözü var. Sizden sokakları süpürmeniz isteniyorsa Beethoven'in beste yaptığı gibi süpürün diyor. Shakespeare'in şiir yazdığı gibi süpürün ve Michelangelo'nun resim yaptığı gibi süpürün. Öyle bir süpürün ki uçan ve yürüyen herkes ve her şey dursun, burada dünyanın en iyi çöpçüsü çalışıyormuş desin diyor.